Selam, şimdi yazdığım gibi fotoğraflarımı düzenliyoruz benim. Fotoğraflarım çok fazlaydı, aşırı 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 ve aşırı fazlaydı ama ben hem telefonumdan hem tabletimden bayağı hem de bayağı düşürdüm ama bana hala tabletimdekiler fazla geliyor, o yüzden tabletimdekileri tekrardan bir böyle düzenlemek istiyorum çünkü benim sınıfımda bir sürü grup var, yani bir sürü dediğim bizim sınıfı. Kızlarının grubu var, sonra alt grubumuzun grubu var oradan. Ve o gruptan iki gruptan da bir sürü bir sürü bir sürü fotoğraf geliyor bunlar. Rahatsız olmuyorum, sadece fotoğraflarım doluyor işte, o yüzden bir sürü geldiği için ben biriktirdim birazcık, hani hemen geldiğinde direkt silmeyeyim. De hani daha fazla atarlarsa hepsini direkt beraber silerim tabi, bazı şeyleri silmiyorum çünkü çok güzeller. Neyse işte ben yıllardır böyle biriktiriyorum. Ama bayağı oldu ve hani fotoğraflara çok yer kaplıyorlar, o yüzden ben de şey yapıyorum, sileceğim yani o yüzden de birazcık siliyorum ama onun dışı. Da biz Ankara'ya gitmiştik kuzenimle, bir sürü bir sürü fotoğraf çekildik. O yüzden onlar da çok fazla yer kaplıyor ve çok var, onları da silmem lazım. Bu da hatta şu an hepsini silemedim ama aralarından gerçekten seçmem gerekiyor. Silmem gerekiyor. Benim şöyle bir sorunum oldu, ben tabletimde fotoğrafları siliyordum, yer kaplıyor diye bir baktım aynıların telefonumda da siliniyor mu? O yüzden canım kankam, canım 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 kankam. Ecrin'le çok fazla fotoğrafımız yok, ben Ecrin'den bir sürü fotoğraf isteyeceğim ya onun ya ikimizin, yani öyle. Neyse devam edeyim işte, siliyoruz böyle. Düzenliyoruz. Sonra bu arada bir şey söyleyeceğim, biz şimdi yurt dışındayız. İspanya'da Madrid'deyiz. Burada bir sürü video gelebilir sizin için, ne bileyim. Vlog biliyorsun, aldıklarımı açıyorum videosu, çünkü her gün yeni şeyler al diyorum yani onları açıyorum videosu, ne bileyim hazırlanma vlogu ya da videosu. Hani istediğiniz neredeyse her tür video gelebilir, o yüzden lütfen lütfen lütfen. Bu videonun yorumlarına istediğiniz videoları yazın ya da evet videolar gelsin. İzlemiyor ve sevmiyor gibi düşünüyorum, yani şöyle sevmiyor derken hani kendi kendime video atıyorum, diğer kanallara bakıyorum, bu videosu gelsin şu videosu gelsin diye yazıyorlar, lütfen bana da yazın yani diğer kanalların tabii ki daha çok takipçisi var ama bizim de az bir kitlemiz yok diye düşünüyorum. 232 mi öyle bir şeydi ben takipçi sayım. Bu arada tüm takip atan ve yorum yazan takipçilerime ya da yazan kişilere çok teşekkür ediyorum. Ama lütfen bu videoyu gören herkes abone olur mu lütfen olsun, çünkü ben kitlemiz Büyüdükçe daha güzel videolar yapmaya çalışıyorum ve hani yazında istedi. İniz bloklar gelir, biz bayağı gezen bir aileyiz ve hani gezdiğimiz yerlerde de bir sürü video gelir, yani lütfen bu videoyu gören herkes abone olsun, atsın, yorum yazsın, böyle yaparsanız ben de sizin kanalınızı büyütebilirim. Videonuz yoksa da yorumlardan iletişim kurarız bebe.